Mamure Köyü'nde Melensu Park'ın hemen karşısında olan ve otopark yapılacağı söylenilen arazideki ağaçların kesilmesini dünkü haber bültenimizde gündeme getirmiştik. İş makinelerinin kesilen ağaçların kütüklerinin üzerini toprakla örttüğünün yer aldığı haberimizin ardından belediyeden yazılı bir açıklama yapıldı. Açıklamada arazinin ve yapılan ağaç kesiminin belediye ile ilgisi olmadığı belirtilirken, Melensu Park projesinin tamamen dışında kalan ve mülkiyeti Milli Emlak Müdürlüğü'ne ait olan bu arazide Düzce Belediyesi'nin herhangi bir tasarrufta bulunmasının mümkün olmadığı kaydedildi. Belediyede bu açıklama yapılırken daha önce Mamure Köyü'ne ait olan arazinin milli emlaka tahsis edildiği ve kurumun ihaleyle verdiği özel bir şahsın araziye özel okul yapacağı öğrenildi. İddiaya göre okul yapacak olan firma orman vasfında olmadığından dolayı alanı açmak için ağaçları kesti. Orman vasfında olmadığı gerekçesiyle ağaçların kesildiği söylense de valilik oluruyla milli emlak geçen arazideki bu tepki alanda doğa katliamı ile ilgili olarak valiliğin ve çevre şehirciliğin bir yaptırım uygulayıp uygulamayacağı da merak ediliyor.